Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında bugün repoda Unity hatasını düzeltmeyi göstereceğim. Örneğin repo için sağ tıklayıp özelliklere gidiyoruz. Başlatma simgesine ihtiyacımız var. Bu PC, Steam, Steam Apps, Common repoda bulunuyor. Başlatıcıya sağ tıklayıp özelliklere basın, uyumluluk sekmesine gidin ve işaretleyin. Sonra uygulaya basın. İşe yaramazsa Google'da Visual C++ aratın, en son sürümü seçin. İndirip kurun. İşte düzelt veya yükleye tıklayın. İşte sonra oyunu deneyin, çalışmalı. Bu kadar. Waylohr'tı sizinle olan. Beğenin, kanala abone olun. Herkese iyi yaşamlar, bol şans. Hoşça kalın.